Selamlar, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere SanDisk'in bir terabaytlık kapasiteye sahip üç D S S D modelini inceleyeceğim. Sandisk Ultra. Şimdi kutu açılışı yapmayacağım. Çünkü bu basit bir S S D sonuçta. SATA arayüzünü kullanıyor. SATA arayüzü ne demek? Bilgisayarımızda e, normal hard disklerimizi, mekanik hard disklerimizi taktığımız anakartın üzerindeki bir tane kabloyla bağlanan S S D'lere SATA hard disk, yani Serial A T A disk diye geçiyor. E, bunlar dahili, e, harici bir U S B üzerinden bağlantısına sahip değil bu S S D. Normalde masaüstü bilgisayarlarımızın ya da e, piyasadaki notebookların yüzde doksanında bulunan SATA arayüzünü kullanan bir S S D. E, SATA S S D olduğundan dolayı okuma ve yazma hızları beş yüz beş yüz elli megabayt civarında. Normalde SATA üç sıfır şu anki normal standartta altı yüz megabayta kadar veri aktarım hızına sahip bu arayüz. E, bu S S D'de e, SATA arayüzünü kullandığı için de işte kağıt üzerinde altı yüz, SanDisk'in bize verdiği verilere göre beş yüz altmış megabayt okuma, beş yüz otuz megabayt da yazma hızına sahip. E, SanDisk aslında birçok disk, e, seçeneğine sahip, çok geniş bir portföy sahip bir üretici ve çok eski S S D üreticilerinden biridir. Aynı Samsung gibi, e, Samsung'la aynı dönem çıkmış. E, çok eski, daha bunu aslında SanDisk'i siz U S B fl-, flash belleklerinde ve, e, S D kartlarında, S F kartlarında falan bilirsiniz SanDisk'i. Ama yıllardır da S S D üretiyor. Ve ben, e, şunu söyleyeyim. SanDisk markası, bu arada sponsor videosu değil. SanDisk markasını ben yaklaşık sekiz yıldır S S D'lerini kullanıyorum. Ve daha bozulan sadece bir tanesi oldu. O da yüz yirmi gigabaytlık SanDisk Extreme serisiydi. Yaklaşık yedi sekiz ay önce bozuldu. Bozulması da şu: okuma hızı bir anda çok düşük seviyelere iniyor ve disk o şekilde çalışmayı sürdürüyor. Kapatıp açtığınız zaman bir hızlanıyor, sonra tekrar düşüyor. Bu tür bir arızası var. Yani içinden yine verileri kurtarabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ee, tabii bu her bozulan diskte aynı olacak diye bir şey yok. Sonuçta S S D diskler genelde arıza yaptığı zaman içindeki verileriniz tamamen gider. Bu genel bilgiyi de verelim. Ve disk yaklaşık sekiz yaşındaydı. Saatlerce çalışmıştı. Yani belki üç yüz bin saat bile olabilir, öyle söyleyeyim. Sallamış da olabilirim. iki yüz bin saat de olabilir. Bakmam lazım. Ama cidden neredeyse hiç kapanmayan bir bilgisayarda çalıştı. Ve artık ömrünü doldurdu. Onun haricindeki SanDisk disklerimin hiçbiri bozulmadı. Mesela SanDisk'in S S D modeli var, S S D Plus modeli var, Ultra üç D'si var bu ve Extreme modeli var. Extreme en hızlısı. Bu üç D olanı da yeni çıkan üç D NAND teknolojisini kullanıyor. Şimdi Alt tarafı bir S S D. Ee, çok fazla veri verebileceğim bir bilgisi yok. Ee, ama şu şekilde söyleyeyim. Ki arka yüzüne baktığımız zaman okuyabileceğim şey bir nokta altı amper beş voltla çalışıyormuş. Sizin için en yarı, e, ilgisi bu ve bir terabaytlık bir kapasite sunuyor. bir terabayt ama, e, dokuz yüz altmış gigabayt olarak görüyor Windows. E, formatladığınız zaman da kapasite birazcık daha düşüyor. Ben bu diski ne için aldım? Ben bu diski Xbox'ta kullanmak için aldım. Onun videosu da gelecek, merak etmeyin. E, bilgisayarda kullanmayacağım ama eğer ben içine oyun yükleyeyim, oyun oynayayım diyorsanız yani bir terabayt kapasite oyun için hayli hayli yetecektir. Şunu da söyleyeyim. Şimdi N V M E S S D diskler ile SATA S S D disklerin, e, günümüzde performans farkı var mı? Evet, sentetik benchmarklara baktığınızda performans farkı var. Peki oyun yükleme işleri olsun, işte Windows kullanımında bir farkı var mı? Açık söyleyeyim. Ben, e, hem M iki yani N V M E standartında hem de SATA S S D'lerde oyun kurup oynuyorum makinamda. Ee, aynı oyunu test ettiğim zaman ortalama bir saniye civarında bir fark var. bir saniyelik fark içinde N V M E disk almaya değer mi? Şu anda tartışılır, tercih meselesi. Ha, ben N V M E kullanıyorum makinalarımda. Çünkü SATA kablolarına uğraşmak artık istemiyorum kasanın içine. Direkt anakarta M iki portuna taktığınız zaman S S D zaten parmak kadar bir şey. İş bitiyor. O yönden bir avantajı var. Ama bütçeniz N V M E disk almaya yetmiyorsa SATA S S D'lerle de gayet doyurucu performans alırsınız. Hatta N V M E diskte işte iki terabayt, şey bir terabayt fiyatına SATA'da iki terabayt alabiliyorsunuz. SATA'da iki terabayt alın geçin. Açık ve net söyleyeyim size. Ee, çok fazla bir günlük kullanımda performans farkı yaşamazsınız. Şu an için söylüyorum. Çünkü neden? Ee, yeni çıkan konsollarda bildiğiniz gibi önemli olan, yani konsolların bize reklam edildiği şey müthiş yükleme süreleri. Hiç beklemeyeceksiniz. Oyuna bastığınızda açılacak denmesi. Bunun nedeni de yüksek kapasiteli N V M E diskler. Bu da, e, Gen dört yani beş bin megabayt ve üzerinde okuma yapan diskler için geçerli. beş bin megabayt ile beş yüz megabayt arasında yüzde on bir performans farkı var tabii ki. on kat daha hızlı o diskler bundan. Ama şu anda Windows tabanlı bilgisayarlarımızda bu farkı biz hissetmiyoruz. N V M E ile ya da S S D'nin arasında bir saniye civarında, bilemediniz iki saniye bir fark oynar. O bir iki saniye fark içinde dünyanın parasını vermeye değer mi tartışılır. Ama Microsoft Windows'un altyapısını değiştirir ki bence yakın bir gelecekte değiştirecek gibi düşünüyorum. Çünkü sonuçta, e, Xbox Series X ve S'te de, e, dosya oyunların açılış hızı, yükleme hızlarında ciddi bir artış olduğunu söylüyor mekanik disklere göre. Çünkü demek ki altyapıyı artık buna göre hazırlıyor. Sony zaten uçmuş vaziyette şu anda. Bu eminim ki bizim kullandığımız bilgisayarlarda yakında bu teknoloji gelecektir. Geldiği zaman işte N V M E ile normal SATA S S D arasındaki farkı daha rahat görebiliriz. Ama yine de SATA diskler bir hayli performansı yüksek. Kapasiteleri de ufak ufak artmaya başladı.
Evet, yani S S D disk hakkında bayağı bir bilgi verdim size. E, günümüz teknoloji standartlarıyla da ilgili. Şimdi istiyorsanız bize kağıt üstünde verdiği değerleri sunup sunmadığını hep birlikte gelin test edelim. Düşürdük. Ondan sonra da, e, son bir kapanış konuşması yapalım.
Treading on a thin line, hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble, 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 from the rubble.
Evet, test sonuçlarına birlikte baktık. SanDisk'in kağıt üzerinde yazdığı değerleri hayli hayli karşılayan bir S S D bu. beş yüz altmış megabayt, beş yüz elli sekiz megabayt okuma, beş yüz otuz megabaytlarına da yazma kapasitesinde su-, şey, hızlarını sundu bize. Kapasite olarak da bir terabayt bir hayli yeterli. Ve işin güzeli ısınmayan bir S S D ya. Yani ben, e, test için kasanın dışında çalıştırdım tabii ama normal, normalde S S D'ler kırk civarında çalışır. Bu S S D bir hayli güzel. E, elli altmış dereceleri gören bir S S D değil ve buz gibi. Ve şunu da söyleyeyim size, bu şu kutunun içinde şu parmağım kadarlık bir yerde S S D. Kutunun geri kalanı boş. Kutunun üstü, alt tarafı metal, üst tarafı plastik. Yani şu arka yüzeyi metal. Buradan da soğutma avantajı olur. Üst tarafında plastik olarak yapmışlar. Komple metal değil. Paranızın karşılığını uygun fiyata alabildiğiniz takdirde paranızın karşılığını sonuna kadar veren bir S S D. Ee, son dönemlerde S S D arayışı içindeyseniz SanDisk zaten üç yıl verdiği garantiyle bir hayli kaliteli ve iyi.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube kanalımıza da abone olup bize destek vermeyi ihmal etmeyin. Sizin olduğunuz aboneler ve beğendiğiniz, like attığınız like'lar, beğendiğiniz videolar, hatta kendi sosyal medya hesaplarınıza beğendiğiniz videolarımızı paylaşırsanız çok çok daha büyük destek olursunuz bize. Büyümemizde, ailemizin genişlemesinde sizin de tuzunuz bulunur. Ayrıca Teknoloji Odası'nı istiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza da gelin. Ayrıca de web sitemiz var. teknoloji odası nokta net. Orada forumumuz da var. Her türlü soru ve eleştiri ve problem çözümü için, her şey için yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.